Etkisiz suçlama yerine isteklerine sahip çıkma. Kavga ve suçlama değişimi kolaylaştırmak yerine nasıl engeller? Barbara'nın durumunu daha yakından inceleyelim. Barbara grup çalışmasına gitme konusunda sonuçsuz bir savaşa girdi ve öfke enerjisini kocasının durumu kendisi gibi görmesini sağlamak amacıyla kullandı. Kocasının fikrini değiştirme çabaları iki sorun taşıyor. İlk olarak tıpkı Barbara gibi kocasının da grup çalışması konusunda kendi fikirlerine ve düşüncelerine sahip olmaya hakkı var. İkincisi, Barbara'nın bu çabalarının başarılı olması pek olası görünmüyor. Daha önceki deneyimleri ona bu grup çalışmasının kocasının kabul etmeyeceği bir şey olduğunu göstermiş olmalı. Telefon konuşmasında da dediği gibi, grup çalışmasının bu paraya değeceğine eminim. Ama onu ikna edemedim. Kesinlikle hayır dedim. Barbara, kaybedeceği kesin olan bir savaşa girerek aslında sahip olduğu gücü, yani kendi kendini yönetme gücünü kullanmaktan kaçındı. Kendi önceliklerini belirleyip kendi adına harekete geçerek benliksizleşmiş konumundan kurtulmak için önemli bir adım atabilirdi. Kavga etmek yerine kocasına şöyle diyebilirdi. İyi de olsa, kötü de olsa, radikal olsa da olmasa da bu grup çalışması benim için önemli. Sen gitmemi istemiyorsun diye kaydımı iptal ettirirsem sonuçta kendimi öfkeli ve huzursuz hissederim. Bu grup çalışmasını sabırsızlıkla bekliyorum ve kesinlikle gitmeyi düşünüyorum. Barbara'nın etkisiz kavga ve şikayetlerden uzaklaşıp isteklerine sahip çıkmasını engelleyen nedir? Belki de bu adım için ödeyeceği bedelden korkmuştur. Hiç savaş vermeyenler gibi etkisiz savaşlar verenlerimiz de bilinçaltlarında güçlü ve kesin davranmaları durumunda karşılarındaki insanın sorun yaşayacağına inanırlar. İlişkiyi kaybetme olasılığı konusundaki huzursuzluk ve suçluluk duygularımız ilk başta değişimi gerçekleştirmemizi ve ardından yeni ve farklı davranışımıza karşı karşı taraf sert bir tepki verdiğinde bu yeni davranışı sürdürmemizi güçleştiriyor. Değişim yapmak, risk almak. Barbara farklı bir şey yapıp kocasına karşı yeni bir konum alsaydı ne olacaktı? Ona kendisini dinlemeye daha hazır olacağı bir zamanda yaklaşıp konumunu öfkeye ya da gözyaşlarına gömülmeden kesin ve sakin bir şekilde belirtseydi. Söz gelimi grup çalışmasının bu paraya değmeyeceğini düşündüğünü biliyorum ve fikrine saygı duyuyorum. Ama ben yetişkin bir kadınım ve kendi kararlarımı kendim vermeliyim. Grup çalışmasına değer vermeni ya da oraya gittiğim için mutlu olmanı beklemiyorum. Ama bu kararı kendi başıma vermem gerekiyor. Barbara'nın gerçek sorun. Kendi kararlarımı kendim veririm. Üstünde kararlılıkla durduğunu ve grup çalışmasının değeri ya da benim kişiliğim gibi yan konular hakkında kavgaya sürüklenmediğini varsayalım. Kavga etmeden, suçlamadan ya da kocasının fikrini değiştirmeye çalışmadan kendi istediği şey üstünde durduğunu düşünelim. İster doğru olsun ister yanlış, ister iyi olsun ister kötü. Bu kararı kendi başıma vermeliyim.
Bundan sonra ne olacak? Barbara'nın grup çalışmasına katılma kararını sakin bir şekilde koruyarak statükoya karşı çıkması durumunda bu çift neler yaşayacak? Kocasının bundan sonraki adımı ne olacak? Kesin tavrını koyup gidersen seni bırakırım mı diyecek, yoksa hiç sesini çıkarmayıp kendini içkiye vurmak, başka bir ilişki yaşamak ya da saldırganlaşmak gibi bir yol mu izleyecek? Daha yumuşak bir tepki verip günlerce can sıkıntısı yaşayıp somurtacak mı? Tabii ki bu konuda en ufak bir fikrimiz bile yok. Bu çift hakkında çok az şey biliyoruz. Ama yine de kesin olan bir şey var. Kişilerden biri tahterevallide yeni bir denge oluşturmak için adım attığında diğer taraf da karşı adım atacaktır. Barbara sözünü ettiğimiz bu yeni şekilde davransaydı, kocası da kendi huzursuzluğunu giderip eski kavga modellerine dönmek için bir eskisi gibi ol manevrasında bulunacaktı. Bu manevranın nedeni karısını artık sevmemesi ya da bu grup çalışmasından korkması değil. Barbara'nın gösterdiği bu yeni kararlılık, bağımsızlık ve olgunluk düzeyi karşısında kendisini tehdit edilmiş hissetmesi olacaktı. Barbara'nın yeni konumu, öfke grup çalışmasına katılmaktan da öte anlamlar taşıyacaktı. Bu, ne yapacağı ve ne yapmayacağı konusunda kararların kocasına değil, kendisine ait olduğunu gösteren bir tutum olacaktı. Barbara bu önemli konuya açıkça ve kararlılıkla yaklaştığında artık kocasının evlendiği ve yanında kendini hem rahat hem de emniyette hissettiği kadın olmayacaktı. Bu yeni ve farklı davranışı karşısında Barbara bile huzursuzluğa ve belirsizliğe kapılacaktı. Önemli bir ilişkide yüksek bir isteğine sahip çıkma ve ayrılık düzeyine ulaşıp diğer kişinin karşı adımlarına rağmen bu konumu korumak son derece huzursuz edici bir iştir. Barbara kocasını değiştirebileceği fantazisinden vazgeçer ve aynı öfke enerjisini kendi seçimlerini belirleyip kendi adına yeni adımlar atmak için kullanmaya başlarsa, benliksizleşmiş ya da yetersiz yüklenen konumundan kaynaklanan öfke sorunları onu daha az rahatsız edecektir. Yani baş ağrıları, kendine saygı duymaması ve kronik öfke ya da tatminsizlik gibi sorunlar. Bunun karşısında ödeyeceği bedel ise evliliğinde en azından bir süre zorlu zamanlar yaşayacak olmasıdır. Gizli sorun ve çatışmalar yüzeye çıkacak. Barbara belki kendine bazı önemli sorular sormaya başlayacak. Hayatım konusunda karar verme sorumluluğu kime ait? Bu ilişkide güç ve karar verme sorumluluğu nasıl paylaştırılmış? Eğer daha güçlü ve kararlı hale gelirsem evliliğime ne olur? Önümdeki seçenekler evliliğimin huzurunu korumak için kendimi feda etmek ya da gelişmek ve böylece bu ilişkiyi yitirme riskiyle karşılaşmaksa hangisini seçerim?
Barbara belki de şu anda bu tür korkutucu sorunlarla uğraşmaya hazır değil. Belki böyle bir uğraşta yeterince desteklenmeyecek. Belki herhangi bir ilişkinin hiçbir ilişki olmamasından daha iyi olduğunu düşünüyor. Bildiğimiz tek şey bu grup çalışmasına katılmaktan onun da korktuğu ve bilinçaltında kocasını ikisinin de paylaştığı olumsuz duyguları ifade etmeye yönlendirdiği. Burada gerçek tehlikeler olduğunu görmek çok önemli. Barbara grup çalışması konusunda kararlı davranabilseydi, diğer konularda da tavır koyma zorunluluğunu duyacaktı. Geçmişte kocasıyla birlikte bir yapboz bulmacanın parçalarını oluştururken, şimdi kendini şeklini değiştirme süreci içinde bulacaktı. Kocası da ona uyacak şekilde değişecek miydi? Yoksa adam sonunda onu terk mi edecekti? Barbara kendi değişimini yaratırken kocasını terk etme ihtiyacı duyduğunu hissedecek miydi? Barbara en azından şimdilik kocasını korumaya ve eski modele devam etmeye karar verdi. Bu sadece pasif bir boyun eğme eylemi değil. Daha çok en önemli ilişkisinin, evliliğinin aşinalığını ve güvenliğini korumak için yapılmış aktif bir seçimdir. Ne pahasına olursa olsun huzur. Barbara aslında göründüğü kadar özgürlükten yoksun değil. Kocasından farklı düşünce ve fikirlerini ifade edebiliyor. Kendisi için istediği şeyin kocasının onun için istediği şeyden farklı olduğunu görebiliyor. Ayrıca kendi önceliklerini de biliyor. En azından bu örnekte evlilik gemisini sarsmaktansa kocasının istekleriyle uzlaşmayı yeğliyor. Çoğumuz ne yaptığımızın ve bunu neden yaptığımızın farkına bile varmadan seçimler yaparız. Kendimize öfke konulu bir grup çalışmasına katılmak isteyeceğimize görme fırsatı vermeyiz. İsteyeceğimizi görme fırsatı vermeyiz. Önemli ilişkilerimizde çatışmaya ya da anlaşmazlığa yol açabilecek yeni fikir ya da yöntemler benimsemekten kaçınırız. İçinde bulunduğumuz adaletsiz anlaşmayı görmemize izin vermeyiz. Yeni ve farklı şeyleri yaptırdığımız kayıtlarımızı iptal de edebiliriz. Ama işleri dengede tutup huzuru korumak için yaptığımız özverilerin farkında bile olmayabiliriz. Böyle bir huzur koruyucu bu çalışma grubu olayında ne yapardı? Büyük bir olasılıkla eşiyle kavgaya girişmezdi. Çünkü ortada kavga edilecek bir şey olmazdı. Öfke grup çalışmasına katılmayı aklından bile geçirmezdi. Karşısındaki kişiyi tehdit edecek ya da önemli bir ilişkide statükoyu bozacak bir şeyle ilgilenmezdi. Grup çalışmasına başlangıçta ilgi duymuş olsa bile kayıt yaptırmadan önce eşinin tepkisini denerdi. Öncelikle ona yaklaşıp "Bak, ben şu grup çalışmasına katılmayı düşünüyorum" derdi. Ardından da onun söze dökülmüş ya da dökülmemiş tepkisini dikkatle incelerdi. Onun bu fikirden hoşlanmadığını ya da kendini tehdit edilmiş hissettiğini gösteren en ufak bir işaret gördüğünde onu korumak için harekete geçer ve kendine şöyle derdi. Bu çalışma grubu o kadar iyi olmayabilir. Şu anda buna ayıracak paramız yok. Ya da zaten gitmeye hiç de hevesli değilim.
Bu şekilde kadın sorun çıkmasın diye kendi istek ya da tercihlerini eşinin onun hakkındaki istek ve tercihleriyle özdeşleştirerek tanımlar. Kendini erkeğin onu tanımladığı şekilde tanımlar. Onun istek ve beklentilerine uymak için kim olduğu hakkındaki kendi bilincini feda eder. Bu benliksizleşme süreci bilinç altında gerçekleşir ve kadın kocasıyla tam bir uyum içinde olduğunu hissedebilir. Duygusal ya da fiziksel sorunları olsa bile bu sorunları başka bir insanı korumak ve ilişkiyi sakin tutmak için yaptığı özverilerle bağdaştıramaz. Eşiyle aynı fikirde olmadığını kabullenme riskine karşın grup çalışmasına karşı ilgisini koruyabilen kadın o kadar aşırı bir uçta değildir. Bu kadın erkek ayrı ve farklı, onunkiler kadar saygı görmeyi hak eden fikir ve tercihlere sahip bir insan olduğunun bilincindedir. Yine de eşiyle aralarındaki farkları açığa vurarak onun hoşnutsuzluğuyla karşılaşmaktan kaçınmak için bir yol bulabilir ve kendine şöyle diyebilir. Evet, bu grup çalışmasına gitmek istiyorum ama çok fazla zorlarsam sorun çıkacağını biliyorum ve bunun için kavga etmeye değmez. Bunun için kavga etmeye değmez. Çoğumuzu kendi davranışlarımızı değiştirme mücadelesiyle karşılaşmaktan koruyan tanıdık bir cümle. Barbara örneği sorunun kavga etmek olmadığını gösteriyor. Burada önemli olan ilişkide kesin bir konum edinmeyi ve saptanmış inançlarımıza uygun davranışlarda bulunmayı ne derece becerdiğimizdir. Huzur koruyucu ya da iyi kız kategorisine düşenler aslında kaybetmeye mahkum pasif kadınlar değildir. Tam tersine bizler büyük bir iç eylemsellik ve duyarlılık gerektiren önemli ve karmaşık bir kişiler arası beceri geliştirdik. Başka insanların tepkilerini tahmin edip onları huzursuz edici duygulardan korumada uzmanlaştık. Bu erkeklerde genellikle pek görülmeyen gelişmiş bir sosyal beceridir. Ama keşke bu beceriyi alıp kendi benliklerimiz hakkında da uzman olmak için kendi içimize yöneltebilseydik. Ayrılık ve birliktelik. Uzun vadeli bir ilişki yürütebilmek zor iştir. Çünkü bireycilikle ben, birliktelik biz arasında ince bir denge kurmayı gerektirir. Her iki yönün çekim gücü de çok kuvvetlidir. Bir taraftan ayrı ve bağımsız bireyler olmak isteriz, diğer taraftan başka biriyle yakınlık ve bağlantı ya da bir aile veya gruba ait olma duygusu peşinde koşarız. Çift iki yönden birinde dengeyi yitirdiğinde sorun doğar. İlişkide yeterince biz yoksa ne olur? Sonuç duygusal boşanma olabilir. İki insan kişisel duygu ya da deneyimlerini paylaşmadıklarını, boş kabuğa dönüşmüş bir evliliğin içinde birbirlerinden soyutlanmış ve yalnız kalırlar. Ayrılık gücü egemen olduğunda taraflardan biri ya da her ikisi birden sana ihtiyacım yok tutumunu takınır. Oysa bu hiç de özerk bir konum değildir. İlişkide kavga belki az yaşanır ama yakınlık da o denli azdır. İlişkide yeterince ben yoksa ne olur? Burada kendi kimliğimizi ve Yaşamımız üzerindeki kendi denetimi ve sorumluluğumuzu yitiririz. Birliktelik gücünün baskın geldiği durumda enerji, diğer kişi için var olmaya ve diğer kişinin farklı düşünüp davranmasını sağlamaya harcanır. Kendi sorumluluğunu üstlenmek yerine diğer kişinin duygusal refahının sorumluluğunu üstlenme eğiliminde olur ve kendimizinkinden de diğer kişiyi sorumlu tutarız. Kişisel sorumluluklar bu şekilde tersine çevrildiğinde her bir taraf diğerinin söylediklerine ve davranışlarına aşırı tepki gösterebilir. Sonuçta da Barbara örneğinde görüldüğü gibi çok fazla kavga ve suçlama yaşanabilir. Aşırı birlikteliğin bir diğer sonucu itaatkar bir eşin, egemen eşin gerçekliğini kabul etmesi nedeniyle açık tartışmaların yaşanmadığı ya da eşlerin sanki aynı beyni ve vücudu paylaşıyormuş gibi davrandıkları sözde uyumlu bizdir. Birleşme isteği evrensel olabilir ama bu kaynaşmış ilişkiler aşırı durumlarda bizi son derece savunmasız bir konuma düşürebilir. İki insanın tek bir insana dönüşmesi, ayrılık durumunda psikolojik ya da fiziksel ölüme benzer duyguların yaşanmasına neden olabilir. Bu önemli ilişki sona erdiğinde elimizde hiçbir şey, hatta tutunulabilecek bir benlik bile kalmaz. Hepimizin birbirini besleyip birbirine anlam katan birer ben ve bize ihtiyacımız var. Tüm çiftler ve hatta aynı çift için tüm zamanlarda geçerli olabilecek doğru bir birliktelik ve ayrılık formülü yok. Çiftin her iki üyesi de bu iki güç arasındaki dengeyi sürekli izler. Kaynaşmanın huzursuzluk yaratması durumunda otomatik olarak ve farkına varmadan devreye girip daha çok ayrılık, ilişkisizlik, huzursuzluk yarattığında da daha çok birliktelik kurmaya çalışır. Bu iki güç arasındaki denge tüm çiftlerde sürekli hareket halindedir. Çiftlerin farkına varmadan oluşturdukları yaygın çözüm ya da iş bölümlerinden biri, kadının birliktelik, erkeğin de ayrılık isteğini ifade etmeleridir. İzleyen kadın ve uzaklaşan erkek arasındaki bu dansı 3. bölümde daha yakından inceleyeceğiz. Belli bir ilişkide kronik bir öfke duyuyorsak bu, beni biraz daha açığa çıkarıp güçlendirmek için bir mesaj olabilir. Bu durumda ne düşündüğümüzü, ne hissettiğimizi, ne istediğimizi ve yaşamımızda neyi farklı yapmak istediğimizi görmek amacıyla benliğimizi yeniden incelememiz gerekir. Açık ve ayrı bir ben oluşturmamız hem yakınlığı hem de yalnızlığı yaşayıp tadını çıkarmamızı sağlayacaktır. Ne yakınlığın aynılık, birlik ya da benliksizleşme, ne de yalnızlık ve ayrılığın, uzaklık ve soyutlanma olması gerekir. Beni güçlendirmek neden bu kadar zor? Bunun pek çok nedeni var. Ama burada dar bir çerçeveden bakarsak, Barbara'nın durumu daha yüksek bir açıklık ve kararlılık düzeyine ulaşmanın ne kadar korkutucu olduğunu gösterir. Barbara huzursuz edici bir ayrılık duygusu yaşamadan ve evliliğini sarsmadan eski modellerden uzaklaşıp yeni şeyler deneyemezdi. Bu durum bütün ilişkilerde geçerli olduğuna göre Barbara örneğini daha yakından inceleyelim.
Açıklık ve yitirme korkusu. Barbara'nın daha açık bir beni olsaydı sorununu kocam grup çalışmasına gitmeme izin vermiyor şeklinde tanımlamazdı. Bunun yerine şöyle bir şey derdi. Benim sorunum şu, grup çalışmasına gitmezsem kendimi öfkeli ve huzursuz hissedeceğim. Gidersem kocam kendini öfkeli ve huzursuz hissedecek. Bu ikisi arasından hangisini seçmeliyim? Barbara bir süre düşündükten sonra bu grup çalışmasının o kadar önemli olmadığına ya da şu anda evliliğinde sarsıntı yaratmak için zamanın uygun olmadığına karar verebilir. Ya da grup çalışmasının asla uzlaşmaya gitmeyeceği bir konu olduğu sonucuna varabilir. Bu durumda kararını kocasına güç çatışmasını asgariye indirecek şekilde nasıl sunacağını düşünür. Ya da sadece onu bu çalışmaya gideceğinden haberdar eder. Daha sonra, yani durum sakinleştiğinde evlilikte karar verme konusunda bir tartışma başlatır ve kocasına onun seçimlerine önem vermesine karşın kendi kararlarını kesinlikle kendisinin vereceğini söyler. Barbara'nın böyle bir açıklık düzeyine ulaşmasını önleyen şey nedir? Neden sorunlarımızı ve seçeneklerimizi belirleyip konumumuzu açıklığa kavuşturmak yerine kronik kavgacı ve şikayetçi kişiler oluyoruz? Hayır, kadınlar kurban edilmiş, altta kalmış konumlarından mazoşist bir zevk almıyorlar. Tam tersine, tahterevalli evliliğinin alt ucunda oturan kadın, pes etme ve özveride bulunma düzeyiyle doğru orantılı bir öfke biriktiriyor içinde. Burada yaşanan ikilem bilinçaltımızda önemli ilişkilerimizin ancak biz altta kalan kişi olmayı sürdürdükçe, sürdürdükçe ayakta kalacağına inanmamız. Daha iyisini yapmayı, daha açık, daha güçlü, daha ayrı olmayı ve kendi adımıza harekete geçmeyi, bilinçaltımızda eşimizi tehdit edip onun bizi terk etmesine yol açacak yıkıcı bir hareket olarak görüyoruz. Daha güçlü bir ben geliştirmek, kimi zaman içimizdeki bizi tatmin etmeyen bir evliliği bitirme isteğini kabul etmek anlamına gelir ki, bu da terk edilmek kadar korkutucu bir şeydir. Belki de Barbara kendini ve kocasını değişimin mümkün olup olmadığını gösterecek bir sınava sokmaya hazır değil. Daha şimdiden ilişkilerinin böyle bir değişimi kaldıramayacağına karar vermiş olabilir. İki arada bir derede kalmış da olabilir. Kendine ne asla değişmeyecek olan bu adamla bu mutsuz evliliği sürdürmeyi seçiyorum, ne de eğer durum değişmeyecekse ben gidiyorum diyebilmektedir. Barbara anlamlı bir ilişkide daha açık ve ayrı bir tavır benimsediğimizde yaşadığımız komik depresyona ya da huzursuzluğa henüz hazır değil. Kavga etmek ve suçlamak kimi zaman bir yöne ya da diğerine doğru adım atmaya hazır olmadığımız zamanlarda hem statükoyu korumak hem de statükoya baş kaldırmak amacıyla kullandığımız bir yoldur.
Karşı adımlar ve geriye dön, eskisi gibi ol tepkileri. Gerek eşimiz gerekse ilişkimiz yıkılmasın diye tahterevallinin alt ucunda kalmamız gerektiğini söylüyor değilim. Kimi durumlarda bu, değişimimizin ve gelişmemizin sonucu olarak gerçekleşebilir. Ama genellikle ve bizim ilerleyiş şeklimize bağlı olarak diğer kişi de bizimle birlikte gelişir ve aramızdaki duygusal bağlar sonuçta güçlenir. İlişkilerimizi tehdit etme yerine geliştirme olasılığını artıracak şekilde benliğimizi güçlendirmeyi öğrenebiliriz. Ama değişim hiçbir zaman kolayca ve sorunsuz gerçekleşmez. Eski suskunluk, belirsizlik ya da etkisiz kavga modellerinden çıkıp gereksinim, istek, inanç ve önceliklerimizi açıkça belirtmeye başladığımızda diğer kişiden gelen bir karşı çıkışla ya da eskisi gibi ol tepkisiyle karşılaşırız. Bowen aile sistemleri kuramının kurucusu Murray Bowen, daha bağımsız bir benlik oluşturan üyeye karşı tüm ailelerde güçlü bir muhalefet gösterildiğini vurguluyor. Bowen'e göre bu muhalefet birbirini izleyen aynı adımlarla gelişiyor. 1. Sen haksızsın tepkisi ve ardından bunu destekleyecek binlerce neden. 2. Eskisi gibi ol. Bunu yaparsan seni yeniden kabul ederiz. 3. Eskisi gibi olmazsan sonuçları şu olur tepkisi ve bu sonuçların sıralanması. En yaygın karşı çıkışlar nelerdir? Diğerlerine karşı soğukluk, sadakatsizlik, bencillik ya da saygısızlıkla suçlanacağımıza emin olabiliriz. Bunu söyleyerek anneni nasıl üzersin? Diğer kişiden ilişkiyi bitireceğine dair sözlü ya da sözsüz tehditler alabiliriz. Eğer böyle hissediyorsan seninle artık yakın olamayız. Bunu gerçekten istiyorsan seninle ilişkimiz nasıl sürebilir? Karşı çıkışlar çeşitli şekillerde görülebilir. Söz gelimi diğer kişi astım krizi ve hatta kalp krizi yaşayabilir. Karşı çıkışları diğer kişinin ayrılık ya da değişim huzursuzluğu çok yüksek düzeylere vardığında ilişkiyi eski dengesine oturtmak için bilinçsiz olarak giriştiği çabalardır. Diğer insanların karşı adım atmalarının nedeni hakimiyetçi, denetimci ya da şövenist kişiler olmaları değildir. Kuşkusuz bu özelliklere sahip olabilirler. Ama konumuz bunlar değil. Karşı çıkışlar huzursuzluğun yanı sıra yakınlık ve bağlılık ifadeleridir. Bizim amacımız karşı çıkışı önlemek ya da diğer kişiye bu şekilde tepki vermemesi gerektiğini söylemek değil. Karşı çıkışla karşılaştığımızda kendi konumumuzu korumaktır. Çoğumuz olanaksızı isteriz. Sadece kendi karar ve seçeneklerimizi değil, diğer kişinin bunlara tepkilerini de kontrol etmeye çalışırız. Sadece değişiklik yapmak değil, aynı zamanda karşımızdakinin bu değişimden hoşnut olmasını da isteriz. Daha yüksek bir açıklık ve kararlılık düzeyine ulaşmak ve ardından bizi eski modellerimiz için seçmiş olan insanların takdirini ve desteğini kazanmak isteriz.
Karşı çıkışları bir yana bıraksak bile değişime karşı kendi direncimiz de büyük bir güçtür. Söz gelimi Barbara'nın evliliğindeki konumunun kökleri kuşaklar öncesine uzanan modellerde yatıyor olabilir. Barbara'nın annesi ya da ailesindeki diğer kadınlar evliliklerinde benliksizleşmiş bir konum üstlenmiş ya da bu konumdaki kocalarla evlenmiş olabilirler. Barbara'nın ailesinde eşlerin kendi yaşamları hakkında karar alma ve farklılıkları tartışma konusunda açık ve yeterli davranma geleneği olmayabilir. Geçmiş kuşakların model ve gelenekleri biz farkına varmasak da, hatta özellikle farkına varmadığımız durumlarda bizi derinden etkiler. Diğer pek çok kadın gibi Barbara da annesinin yapamadığı bir şey elde etmek için uğraştığında suçluluk duyabilir. Bilinçaltının derinliklerinde bir yerde Barbara, kendisi hakkındaki kararlılığını sadakatsizlik olarak görebilir. Sadece kocasına değil, ailesindeki geçmiş kuşakların kadınlarına da ihanet ettiğini düşünebilir. Eğer durum böyleyse peşinde olduğu değişime bilinçaltından direnç gösterecektir. Geçmişimizdeki çözümlenmemiş konuların şu andaki ilişkilerimizde kaçınılmaz olarak yüzeye çıkması işleri daha da karışık hale getirir. Barbara'nın evlilikte kronik kavga ve suçlama modeline takılıp kalması, ilk ailesinden ayrılık ve bağımsızlığını kazanamadığını ve önce bu konuyu ele alması gerektiğini gösteriyor olabilir. Barbara ilk ailesinin üyelerine karşı önemli konularda kesin bir tavır alabiliyor mu? Kendi duygu ve düşüncelerini açıkça ifade edebiliyor mu? Diğer aile üyelerinin istediği ve beklediği gibi değil de kendi istediği gibi olabiliyor ve onların da aynı şekilde davranmalarına izin verebiliyor mu? Barbara ilk ailesinin üyeleriyle duygusal bağlantılarında açık ve ayrı bir ben tanımlamakta sorun yaşıyorsa aynı sorun evliliğinde de ortaya çıkabilir. Psikoterapist olarak ben, kardeşleri, ebeveynleri ve büyükanne ya da büyük babalarıyla ilişkilerini açıklığa kavuşturup değiştirmeleri ve böylece ailevi çatışma ve huzursuzluklarını diğer yakın ilişkilerde yeniden ortaya çıkararak diğerlerine acı verecek derecede tepkili olmamaları için kadınlara yardım ediyorum. Neredeyiz? Barbara'nın telefonda söyledikleri bize değişimin mümkün olmamasına yol açan etkisiz kavgalara mükemmel bir örnek oluşturdu. Barbara tıkanmışlık durumunda hepimizin başvurduğu iki şeyi yapmıştı. İlk olarak yanlış bir konu için kavga etmişti. İkinci olarak da enerjisini diğer bir insanı değiştirmeye çalışmak için kullanmıştı. Sözde sorunlar. Barbara ile kocası büyük bir olasılıkla benim grup çalışmamın değeri konusunda kavga ederek büyük bir enerji harcadılar.
Oysa bu konu tamamen kişisel fikirlere bağlı. Daha doğrusu aslında bu bir sözde sorun ve Barbara'nın asıl sorunuyla hiçbir ilgisi yok. Onun asıl sorunu kendi yaşamıyla ilgili kararları kendisinin üstlenmesi isteğiyle evliliğinde beraberliği ve statükoyu koruma isteği arasındaki çatışmadan kaynaklanıyor. Tüm çiftler pek çok kez ve genellikle de büyük bir enerjiyle sözde sorunlar için tartışırlar. Evlilik terapisinde gördüğüm ilk çifti asla unutmayacağım. Odamda oturmuş o gece yemeği McDonald's'ta mı yoksa Long John Silver's'ta mı yiyecekleri konusunda şiddetle tartışıyorlardı. Bu akıllı insanların ikisi de hamburgerin ya da balığın yararları hakkında uzun savunular yaptılar ve her ikisi de bir adım olsun gerilemediler. Evlilik terapisine yeni başlıyordum ve onlara nasıl yardım edeceğimi bilemiyordum. Ama kesinlikle bildiğim bir şey vardı. Büyük bir acı içinde oldukları anlaşılan bu çiftin yaşadıkları hararetli tartışmanın hamburger ya da balığın yararlarıyla hiçbir ilgisi yoktu. Gerçek sorunları belirlemek kolay iş değildir. Bu özellikle aile üyeleri için güçtür. Çünkü iki yetişkin çatışmaya girdiklerinde genellikle üçüncü bir kişiyi, belki bir çocuk ya da bir ebeveyn, aralarına alarak bir üçgen oluştururlar ve böylece sorunlarını belirleyip çözmeleri daha da güçleşir. Örneğin kadın kocasına şöyle der: Oğlumuzu ihmal etmen beni çok öfkelendiriyor. Çocuk neredeyse babasız büyüyor sanki. Burada ele alınan gerçek sorun ise şudur. Kendimi ihmal edilmiş hissediyorum ve bana daha çok zaman ayırmadığın için öfkeliyim. Yeni bir işe girmeyi düşünen kadına kocası şöyle der: Çocuklar evde sana ihtiyaç duyuyorlar. Çalışmanı destekliyorum gerçi ama çocukların ya da evin ihmal edilmesini de istemiyorum. Burada asıl sorun şudur. Böyle bir değişim beni korkutuyor ve endişelendiriyor. Kariyerinin ilişkimizi nasıl etkileyeceğini bilemiyorum. Ve yeni işin için duyduğun bu heves bana kendi işim konusundaki tatminsizliğimi hatırlatıyor. Kadın kocasına şöyle der: Annen beni çıldırtıyor. Çok müdahaleci ve denetimci bir insan. Sana hem oğlu hem de kocasıymışsın gibi davranıyor. Burada göz ardı edilen asıl sorun şudur. Annene karşı daha kararlı olmanı ve sınırları belirlemeni isterdim. Bazen merak ediyorum, senin asıl bağlılığın bana mı yoksa annene mi? Üçgenler konusunu incelediğimizde sadece neye öfkelendiğimiz değil, kime öfkelendiğimizi de anlamanın zor olduğunu göreceğiz. Onu değiştirmeye çalışmak. Çoğumuz gibi Barbara da öfke enerjisini öteki kişiyi değiştirme çabasına yönlendiriyordu. Kocasının grup çalışması konusundaki duygu ve düşünceleriyle kendisinin bu çalışmaya katılmasına gösterdiği tepkiyi değiştirmeye çalışıyordu. Onun grup çalışmasını onaylamasını ve kendisinin oraya gitmesini istemesini istiyordu. Kısacası grup çalışması konusunda onun kendisiyle aynı şeyi düşünüp hissetmesini istiyordu. Tabii ki çoğumuz gizlice gerçeği bizim bildiğimize ve herkesin bizim gibi düşünüp tepki verecek olsa dünyanın çok daha iyi bir yer olacağına inanırız. Ama duygusal olgunluğun en önemli dönüm noktalarından birisi çoğul gerçeğin geçerliliğini fark etmek ve insanların farklı düşünüp, farklı hissedip, farklı tepki verdiklerini anlamaktır.
Çoğunlukla yakınlık, aynılık anlamına gelirmiş gibi davranırız. Özellikle de evli çiftler ve aile üyeleri herkesin kabul etmesi gereken tek bir gerçek varmış gibi davranırlar. Düşündüğümüz ve hissettiğimiz her şeye hakkımız olduğunu, diğerlerinin de bu hakka sahip olduklarını beynimizin yanı sıra yüreğimizle de öğrenmemiz gerek gerçekten çok zor. Kendi duygu ve düşüncelerimizi açıkça ifade edip kendi değer ve inançlarımıza uygun kararlar vermek görevimizdir. Diğer bir insanın bizim gibi ya da bizim istediğimiz gibi düşünüp hissetmesini sağlamak bize düşmez. Böyle bir şeye kalkışırsak kişisel acıların ve duygusal sarsıntıların yaşandığı ve sonuçta hiçbir şeyin değişmediği bir ilişkinin içinde bulabiliriz kendimizi. Başka birisini değiştirmek istemekte yanlış bir şey yok. Sorun şu ki bu genellikle bir işe yaramaz. Öfkemizle başa çıkmakta ne kadar becerikli olursak olalım, ne diğer insanın bizim istediğimiz şekilde davranmasını ya da düşünmesini sağlayabiliriz, ne de adaletin her zaman tecelli etmesini bekleyebiliriz. Etkisiz kavgadan uzaklaşmanın tek yolu diğer insanı değiştirebileceğimiz ya da kontrol edebileceğimiz fantazisinden vazgeçmektir. Gerçekte sahip olduğumuz gücü, yani kendimizi değiştirmekte ve kendi adımıza yeni ve farklı bir eylem şekli benimseme gücünü ancak o zaman bulabiliriz, kullanabiliriz. Önümüzdeki bölümlerde Barbara'nın telefon konuşmasından aldığımız dersleri nasıl uygulamaya sokacağımızı göreceğiz. Görünüşte basit olan bu dersler nelerdir? İlk olarak her şeyi açığa vurmak yararlı olmayabilir. Çünkü öfkeyi açığa vurmak, ilişkideki eski kural ve modelleri zorlamaktansa koruyabilir. İkincisi, değiştirip kontrol edebileceğimiz tek insan kendimiziz. Üçüncüsü, kendi benliğimizi değiştirmek son derece güç olabilir. Ve bu yüzden eski sessiz içe dönmek ya da etkisiz kavga ve suçlama modellerini sürdürmek daha kolay gelebilir. Son olarak da çoğu ciddi öfke sorunlarının ardında yatan şey benliksizleşmektir.